Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala eşrefil enbiya ve hatimin nebiyyin nebina Muhammedin sallallahu aleyhi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Arkadaşlar, bugün sizlerle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin devamlı olarak yaptığı dualardan bir duayı almak istiyoruz. O duanın şerhini az da olsa sizlere anlatmak için gayret göstermeye çalışacağız Allah'ın izniyle. O dua ki arkadaşlar, Allahümme inni a'udhu bike minel hemmi vel hazeni vel hazeni vel aczi vel keseli vel buhli vel cubuni vel dala'id deyni ve galebetir rical. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu duada sekiz kötü işten Allah'a sığınıyor. Bizlere şerhte geleceği gibi. O sekiz kötü iş ki arkadaşlar, Allahümme inni a'udhu bike minel hemmi vel hazeni vel aczi vel keseli vel buhli vel cubuni ve dala'id deyni ve galebetir rical. Evet arkadaşlar, birincisi olarak bu hadisi İmam Buhari çıkartıyor hiç şüphesiz ki. Sahih kitabında aynı şekilde İmam Müslim uzun olarak çıkartıyor. Aynı şekilde üçüncüsü olarak da İmam Nesai ve başka sünen sahipleri çıkartıyor. İkincisi olarak arkadaşlar bu hadisin şerhini bakmak isterseniz İbn Hacer Feth-ül Bari'de bu hadisin şerhini, İbn Kayyım Bedâil Fevaid kitabında, aynı şekilde Zâd İbn I'ad kitabında, aynı şekilde Sahibi Avnül Ma'bud fi Şerh Sünen Ebi Davud'da zikir ediyor. Ve başka alimler de hiç şüphesiz ki bu hadisin şerhine önem verip bu hadisin önemliliğinden dolayı önem veriyorlar arkadaşlar. O hadisi hiç şüphesiz ki açıklamaya çalışıyorlar. Üçüncüsü olarak arkadaşlar bu hadisin kıssası şudur arkadaşlar. Enes bin Malik radıyallahu teala anhu Hayber Savaşı'nda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le birlikteydi. Ona hizmet ediyordu. Diyor ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den çokça duyuyordum ki o bir yere geldiği zaman, bir yere indiği zaman hiç şüphesiz ki bu duayı çokça duyuyordum ondan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hayber gazvesine çıkıyor. Dikkat edin. Enes bin Malik radıyallahu teala anhu yani Hayber gazvesine çıkıyor Medine'den ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir yere indiğinde hiç şüphesiz ki bu duayı diyor ki Enes bin Malik Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ağzından çokça duyuyordum. Allahümme inni a'udhu bike minel hemmi. Evet arkadaşlar. Ve aynı şekilde İmam Nesai'de geldiği kadarıyla bir rivayette hiç şüphesiz ki Enes bin Malik diyor ki Sahahu Şeyh Elbani rahimehullahu teala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu duaları bırakmıyordu. Yani devamlı olarak bu duaları bu dualarla Allah Allah'a sığınıyor. Allah'ın korumasını istiyor idi. Barakallahu fikum. Ve bu duaları hiç şüphesiz ki dua olarak çokça dua ediyordu. Dördüncüsü olarak arkadaşlar bu duanın genel manası olarak, dördüncüsü olarak bu duanın genel manası olarak evet bu duada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sekiz işten Allah'a sığınıyor. Bu sekiz iş ki kötü iş ki arkadaşlar nefsi aynı şekilde fiziği, aynı şekilde aklı, aynı şekilde kalbi bozan işler arkadaşlar. Bu, bu sekiz iş ki bazı alimler tarafından ne deniyor arkadaşlar? Ee, şerlerin aslı, şerlerin kaynağı arkadaşlar. Hiç şüphesiz ki evet bu sekiz iş ki nefsi ve fiziği ve aklı ve kalbi bozuyor ve zayıflatıyor arkadaşlar.
Bu yüzden dolayı evet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu sekiz işten Allah'a sığınıyor ve bize bu duayı öğretiyor arkadaşlar. Niye öğretiyor? O duayı alalım diye. Evet, İbn-i Kayyum Rahimahullahu Teala'nın Bedâil Fevaid kitabında zikrettiği kadarıyla arkadaşlar. Evet, bu her zikretmiş olduğu sekiz işten yani ikisi nedir arkadaşlar? Birbirlerine bağlı, birbirlerine zincirleme işler. Mesela örnek olarak hem vel hazen vel aciz vel kesel birbirlerine bağlı, vel buhl vel cubun birbirlerine bağlı, ve dala'd deyn ve galebetir rical birbirlerine bağlı deniliyor İbn-i Kayyım tarafından. Yani birbirlerini zincirlenmiş işler, gerektiren işler. O ona, o ondan doğan iş demek. Arkadaşlar, bizlerin hiç şüphesiz ki duaya bu zamanlarda çok büyük bir şekilde ihtiyacı var. Çünkü bizler bu zamanlarda stres içerisinde yaşamaktayız. Stresli bir dünyadayız. Ve insanların humumlarının, kederlerinin, gamlarının ve düşmanlarının her tarafta ve her zamanda çoğaldığı bir zamandayız. Bu yüzden dolayı da biz dinimiz için ve dünyamız için selamet istiyorsak bu duayı ezberleyip bu duanın manasını iyi bir şekilde bilip bu duayı hiç şüphesiz ki anlamaya çalışıp dilimizden düşürmememiz gerektiğini söylüyoruz. Beşincisi olarak arkadaşlar bu duanın genel yani manasından sonra e, detaysal olarak şerhi ise, bu duanın detaysal olarak şerhi ise arkadaşlar, evet Resulullah diyor ki Allahumma inni, Allahumma ey Allah'ım, Allahumma inni, Allahumma ey ya Allah, ya Allah, Allah'ım. Evet arkadaşlar, burada bir çağrı var, burada bir nida var Allah'a karşı. Evet, inni a'udhu bike, yani Allahumma ya Allah'ım, ben sana bu işlerden iltica ediyorum ve sığınıyorum ve korunmak istiyorum. Ve bu işlerden ben korkuyorum. Bu sekiz işten sana Allah'ım sığınıyorum. Beni koru. Beni, ben sana bu sekiz işten iltica ediyorum ve senin korunmanın altına, senin korumanın altına, senin beni korumanın altına girmek istiyorum konusu arkadaşlar. Evet. Birinci istiade Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşlar, birinci istiade, istiadesi elhem, elhem arkadaşlar, gelecek olan işlerden kalbin kederlenmesi ve elemlenmesi ve acılanması ve dertlenmesi. Fakirlikten insanın korktuğu gibi, hastalıktan insanın korktuğu gibi dertlenmesi arkadaşlar, çocuklarından, babasından, annesinden dertlenmesi. Evet. Bu ki arkadaşlar kalbi bozan, aynı şekilde kalbi rahatsız eden bir olay. İkinci iş ise arkadaşlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem istiade etti. El-hazen, yani geçmiş olan işlerden, barakallahu fikum, Allah'a sığınmak, bu konuda hüzün yaratan işlerden, dert ve hüzün yaratan işlerden Allah'a sığınmak. Arkadaşlar elham gelecek olan işlerden, yani dert, gelecek olan dertlerden, daha gelmedi ama gelecek. Vel hazen geçmiş olan dertlerden dertlenmek, üzülmek konusu.
Bu yüzden dolayı arkadaşlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hem vel hazenden, yani hüzünden ve dertten, dertlerden Allah'a, kederlerden ve gamlardan Allah'a sığınıyor. Çünkü bu olayın arkadaşlar, bu iki olayın dikkat edin, hem vel hazenin, bu iki olayın arkadaşlar fiziğe büyük bir şekilde, aynı şekilde fikre ve akla büyük bir şekilde arkadaşlar zararı var. Ve bu işler ki hiç şüphesiz ki arkadaşlar, bu işler ki insanı ibadetten alıkoyabiliyor, vaciplerden alıkoyabiliyor arkadaşlar. İnsanın hiç şüphesiz ki dinini tam olarak yaşamamasını hiç şüphesiz ki sağlıyor arkadaşlar. Ve bu işi doğ- doğurtuyor. İnsan mesela Kur'an okuduğu takdirde dertleniyor ve gelecekteki veyahut da geçmiş işleri düşünüyor. Kur'an'ın tadına varamıyor. Bu yüzden dolayı dikkat edilmesi gerekir. Şeytanın en sevdiği, İbn-i Kayyım Rahimahullahu Teala'nın zikrettiği kadarıyla arkadaşlar, şeytanın en sevdiği işlerden birisi de müminin hazinlenmesi ve dertlenmesidir. Çünkü o onun kuvvetini e, zayıflatır ve onun ibadetini zayıflatır. İnsanlar arkadaşlar bu iki afetten çıkmaz. Ya geçmiş olan işlerden dolayı üzülürler ya da gelecek olan işlerden dolayı üzülürler. Barakallahu fikum. Bundan dolayı evet dikkat edilmesi gerekir. Ama insanın tembih ve ikaz konusunda ama insanın arkadaşlar ahirette dertlenmesi, ahiret için dertlenmesinde hiçbir şekilde bir problem yoktur. Ahiret için de dertlenmek insanın itaate iter arkadaşlar. İnsanın taatlara koşmasını, taatlara koşmasına yardımcı olur. Ahiret için dertlenmek güzel bir olaydır. Taatları insana ittiği sürece barakallahu fikum. Evet. Üçüncü istiade ise arkadaşlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem acizden Allah'a sığınıyor. Aciz demek arkadaşlar, dikkat edin, aciz demek yani o işi yapamamak, onun kapasitesi altında olmamak, acizane olmak, yani o işi yapamamak arkadaşlar. Ee, evet, o işi yapamamak, o hayırlı işe gidememek, ee, evet, o vacibi kalkamamak, o sünneti yapamamak. Aciz, aciz kişinin kudreti yok o işi yapmak için arkadaşlar. Ve dördüncü istiade ise arkadaşlar kesel, yani tembellikten. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tembellikten Allah'a sığınıyor. Tembellik konusunda kudret var ama tembellik var arkadaşlar. Yapabilir ama yapamıyor arkadaşlar. Yapabilir ama yapamıyor arkadaşlar. Münafıkların gibi, münafıklar arkadaşlar ibadetlere kalktıkları zaman ne yapıyorlar arkadaşlar? Tembel tembel kalkıyorlar. Her şey onlara göre ağır. Her ibadet onlara göre ağır. İşte bu olay arkadaşlar hiç şüphesiz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'a sığındığı bir olay. Bu tembellik. O tembellik ki insanı ibadetten alıkoyuyor. İnsanı hayır yollarından alıkoyuyor arkadaşlar. Hiç şüphesiz ki evet. Aciz vel kesel. Aciz ademül kudra. Yani yapamamak. Vel kesel azimeti olmaması. İnsan bir işi yaparken Azametli, azimetli ve kudretli olması gerekir ki o işi yapabilsin. O iş, yani azimet etmesi lazım o işi yapması gerekirken. O işi, o fiili, o hareketi, o sözü yaparken ve aynı şekilde arkadaşlar nedir? O işi yapacak gücü ve kuvveti olması gerekir fizik yönünden arkadaşlar. Bu yüzden dolayı İbn-i Kayyim Rahimallahu Teala Zadil Me'ad kitabında diyor ki arkadaşlar bu iş yani aciz vel kesel, acizanelik ve tembellik miftahu kullu şer, yani bütün şerlerin anahtarlarıdır diyor arkadaşlar. Evet, bütün şerlerin anahtarlarıdır diyor. Evet arkadaşlar, beşincisi olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cübün, yani evet arkadaşlar cübünden hiç şüphesiz ki Allah'a sığınıyor. Yani nedir arkadaşlar? Yani e, korkaklıktan, e, cebanlıktan Allah'a sığınıyor cübün. Arkadaşlar dikkat edin, korkaklıktan. Çünkü nedir arkadaşlar? E, korkak olmak, dikkat edin arkadaşlar, korkak olmak insanı, evet, insanı niyeden alıkoyar arkadaşlar? İbadetlerden alıkoyar. Korkak olmak, dikkat edin arkadaşlar, korkak olmak insanı hiç şüphesiz ki evet, insanı ibadetlerden, emr maruf nehy münkerden alıkoyar. Aynı şekilde evet, aynı şekilde e, yedincisi olarak Resulullah veyahut da altıncısı olarak Resulullah buhulden, yani buhul yani cimrilikten Allah'a sığınıyor arkadaşlar. Yani tamam altıncısı, beşincisi olarak evet e, diyebiliriz. Biz orada atlama yaptık. Beşincisi olarak evet arkadaşlar e, buhulden yani cimrilikten Allah'a sığınıyor. Altıncısı olarak evet arkadaşlar cubun yani korkaklıktan. Vel buhul arkadaşlar dikkat edin, buhul ne demek arkadaşlar? Buhul yani korkaklık. O korkaklık yine arkadaşlar hiç şüphesiz ki o vacipleri, o sünnete yerine getirmeme, o vacipleri, o sünneti yerine getirmeme, o zekatı çıkartmama, mesela o infakı yapmama, mesela Allah yolunda e, malını sarf etmeme, mesela hiç şüphesiz ki bu ki imanı zayıflatan bir olay arkadaşlar. Evet, korkaklık ve evet cimrilik Allah'ın haklarını vermemeye yol açıyor. Münkeri izale etmemeye, kötü olan işleri barakallahu fikum yok etmemeye e, yol açıyor arkadaşlar. Bundan dolayı evet yani mazlumları, mazlumlara yardım etmemeye yol açıyor. O bir yüzden dolayı Resulullah bu gibi kötü ahlaklardan Allah'a sığınıyor. Evet arkadaşlar. Yedincisi olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dala'id deyn, yani borcun çokluluğundan, ve yüksekliğinden ve borcun galebetinden ve şiddetinden Allah'a sığınıyor. Çünkü borcun çokluğu arkadaşlar, insanın borcu, yüklü bir borcu, ağır bir borcu olması insanı ibadetlerden alıkoyar. Bu yüzden dolayı ibadetlerin tam anlamıyla kalkamaz ve borcun çokluğu ne yapar arkadaşlar? İnsanı yalana düşündürür. Yalan söz vermeye düşündürür. Borcun ço- e, borcun çokluluğu sözüne e, sözüne karşı gelmeyi, sözüne tutmamayı yol açar. Borcun çokluğu ve ağırlığı arkadaşlar. Bu yüzden dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem borcun çokluğundan Allah'a sığınıyor. Sekizincisi son olarak arkadaşlar galebetir rical. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aynı şekilde bin galebetir rical, yani zalim kişilerin ona musallat olmasından Allah'a sığınıyor arkadaşlar. Zalim kişilerin ona musallat olmasından, ona zulüm yapmasından Allah'a sığınıyor. Çünkü zalim kişilerin ona zulüm yapması arkadaşlar o insanı zayıflatır. O insanı aşağılar. O insanı zilletletir. O insanı barakallahu fikum ibadetlerden e, alıkoyar. İbadetlerden ve taatlardan e, barakallahu fikum yavaşlatır. Bu yüzden dolayı evet zalim kişilerin haksız olarak ona zulüm yapmasından Allah'a sığınıyor. Bu olaylara bu şekilde bakıp bu şekilde anlamanızı tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Ve inşallah bu duaları ve biiznillahü teala bu duaları açıklamaya devam edeceğiz. Ama bu duaların manalarını tekrar tekrar anlamaya çalışıp ezberlemeye gayret göstermemiz gerekirdir diyoruz.